Ne oldu? Ne yapıyorsun sen? Gel. Gel, gel, gel. Dur kızım. <laughs> Şunları var ya. Vay yaradana kurban olurum size. Gel. Gel, gel, gel. Ne oldu? Gelin lan. Bismillah. Heh. Gel, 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 gel. O kızım, yıkayacaktım ya. Tüh. İyi, hadi bakalım. Finki. Kendi annesi değil. Hani Finki, Finki nerede, Finki, Finki? <laughs> Gel lan. Gel. Gel, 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 gel. Gelin bakayım. Gel. Nereden çıktın geldin lan? Finki, Finki. Hemen, hemen hepiniz içeceksiniz suyu. Hı. Gel. Bitti mi mamanız?
Sen de kal kızım, geç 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 dal geç. Arada kayna, bir şey olmaz. Kurban olurum. Anasız atıyorlar işte. Dur kızım dur, bir daha yıkayayım da tamam. Hadi şimdi iç. Yok, kendi annesi değil. Şu sarıların annesi. Dur, dur. Dur tamam. Şey de iç, ondan sonra temizleyeyim. Ha, ayağına bastın, ayağına bastın. Yazık. Anası değil. Bunun da anası değil. Var böyle asilleri var bazen. Oğlum verdi kalem şey. Dış parazit.
Finki finki var ya. <laughs> Yeni atılanları böyle sıkıştırıyorlar. Yürüyüşü bile değişti şu an var ya. Sıkıştırıyordu. <laughs> Oynuyorlar şimdi. Hı, için için için. Hı. İçin için için. Allah'ım bize bu kolaylıkları sağladığın için kurban olduğum Allah'ım. Görüyor musun? Ne güzel değil mi?
Hani kardeşinizi birinize. He? Oğlum 5 olacaktınız lan. Öz kardeşleri yok. Ana, ana bu. Ana bu da. 1, 2, 3, 4. Heh. Nereye gitti? Nereye gitti? Ne geziyor lan? Bakın inek kokuyor lan ya. Dur bakayım dur. Su taşıyor lan. Dur. Hı. Hı. Aman lan. Heh. Suyu kapatmamışız. Nasıl kırıyorlar? Nasıl yapıyorlar? He. He. Dur. He. He. Ne? Bismillah. <laughs> Hey. Hangisiydi ağlayan? Bu mu? Buydu değil mi? Bu muydu? Sen de dur lan. Gel lan gel. Hı, dur ben size su getireyim, tamam. Hadi bakalım. Oğlum hadi dur lan. Bunu da bana canı kaynıyor ya. Konuştuk. Hı. Dur oğlum dur. Lan dur saniye. Hey şu böyle şey. Ayağı da palta sapı gibi. Oğlum dur, canımı yakıyorsun. Gel. Gel. Gel gel. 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 Abo gel gel gel.
Kızım bitti. Şey değilsen mi? Dur. Sen nereden çıktın lan? Hı. Allah'ım kimseye nasip etmesin. Hı. Daha o öbürlerinin yanında şey yiyor hadi. Heh. Geç geç, anan yanına suyu koydum, geç. Bu da annesi ölen yavrulardan biriydi. Yapmışlar. İsteyerek yapmamışlardır da. Dikkat etseler iyi olur. Ne yapıyorsun kızım? Anca böyle rahat diyor. Anladım, tamam. Verdik bakalım ilaç. İnşallah geliyor tüyleri. Şuna da oturuşuna. Yazında sinek işte. İyi de güçlüymüşsün kuzum sen de maşallah. Evet, güzel. Şeyin ne o? Camızın böyle şey ettiği gibi.
Bugün pazar arkadaşlar. Artık eve gidiyoruz. Size bir şey göstereceğim. Gel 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 gel. Geliyor mu? Gel bak kimi getiriyorum, bak kim geliyor, bak gel. Paşam ne yapıyorsun? He? İyi misin? Hı? <laughs> Seviyorum seni. <laughs> Size kimi göstereceğim bak. Abi. Abi bu ne lan? Hı? Gel. Gel. Gece denk geliyorduk da. Abi bu nasıl bir şey lan? Abi sen obez değil misin? Ne? Ne? Obez değil misin? Hala hiç yaklaşamıyorlar. Dur. Hep senin dur. Kızım gel. Yok. O kızar dur. Gel. Biz başka yerde yiyecek. Bak o kızar gel. Gel kızım dur. Sen ayrı. Sen bekle burada. Heh. Gel. Gel kızım gel. Gel gel kızım gel. Şuna ne? Abi bu ne lan? Hani hep gece denk geliyorduk da. Bak. Gel. Gel kızım gel. Gel. Sen o kattırıya bakma gel. Hiçbirine yedirmez de. Şimdi <laughs> araba kadar var lan. <laughs> Bugün pazar, artık eve gidiyor arkadaşlar. Klinikten geldik. He? Gel gel gel. Gel gel. Dur. Nereye gidelim? Şöyle deniz kenarı olsun. Laf tutmayalım buraya geçip de. Gel gel. Abi bir şey bakayım mı? Yani şöyle yanında duruşuna bak. O büyük. Yok hepsini yiyemez de. Şunların rahatlığı. Gel kızım gel. Hava soğudu yalnız. Ne kitabına giriyordu? Ne?
Bey rekortmenler kitabına giriyordu. Ben onu orada öbür tarafta oyalarım, tamam mı? Sen burada ufak ufak takıl. <laughs> Gel gel kızım gel. Gel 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 gel. Gel. <laughs> Yaratık gibi. <laughs> Gel. Gel. Şu kalan mamayı da dökeyim ki. Gel gel. Yani şimdi bu kesilir. Ana <laughs> Ya sana iyi oldu. Ne oldu oğlum, sen götünü mü dişledi? <laughs> Bugün pazartesi. Bu da geliyor bizimle. Oo, nasıl atladı gördünüz mü oğlumu? Nasıl atladı şöyle? Hadi kenara kenara. Gel. Gel. Hatırladın mı gece bağıran? Allah inşallah arkadaşlar. O yavruyu da diğer o keneli olan da inşallah göndermek için çalışacağız Aydın'a. Bu da geliyor artık bizle çarşıya. Bu da çocuk işte Ömer'le de oynamak istiyor. He. Gel oğlum, araba geliyor, gel. Kenara gel bakalım, gel bakalım. Oo, aa, Cüneymiş. Cüneymiş. Gel. Ömer'e yakalanmazsam erken çıkıyorum. Ama Ömer'e yakalanınca böyle mecbur Ömer'le bir dolaşmamız gerekiyor. Hı.
Gel. Kenara. Bak bu bebek ne diyor bak. Dur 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 dur. Aferin. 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 Günaydın. Sana kırgınım. İnsan terminale mi atar kediyi? İnsan terminale mi bırakır kediyi? Terminale. Olsun, senin kliniğe götürsen olmaz mıydı? Allah'ına kurban olurum senin. Korkma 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 korkma. Gel. İşte çocuk. Böyle diyor. İşte biz anne baba korkutuyoruz. Oğlum kenara. Kenara kenara. Hah şöyle. Tamam. Hı. Gördün mü insanı? Buralı değildir o abi. Bak 34 plaka. <laughs> Gel, gel. Bak. Buralı değildir. O çocuğu el işareti yaptı ya ufak bebek. Gel oğlum. Nereye gidiyoruz Ömer? Ömer nereye gidiyoruz? Hı? Ufak kaybolur diyeceğim ama yok, gel. Gel oğlum gel. Ömer? Heh. Ama şey oğlum bak. Yavru bizi bekliyor. Gel. <laughs> Aa, evet, eyvallah. Çıkmaz çıkmaz, merak etme. Gel. He. <laughs> İşe mi gidiyorsun? Hadi kolay kolay gelsin abim. Heh, gel bakalım ne yapıyor araba? Hı? Ne yapıyor? Çalışıyor mu? Ha? Bak nasıl seviyor motor sesini. Hı.
Şşt, kenara, kenara gel. Gel oğlum gel. Gel. Ne? Ne o? Ne o? Heh. Dur yavruları eve gönderelim de ondan sonra oğlum. Tamam. Hı. Tamam Ömer. Hayır. Bak.